3. Bölüm: Mezopotamya'nın Tanrıları. İnsanlık tarihinin en büyük sahnelerinden biri, Dicle ve Fırat nehirleri arasında kuruldu. Bugün Mezopotamya dediğimiz bu topraklar, ilk uygarlıkların doğum yeriydi. Nehirlerin taşıdığı bereketli topraklar insanlara tarımı öğretti. Tarım, köyleri, köyler şehirleri, şehirler krallıkları doğurdu. Ama en önemlisi bu topraklarda insanlık düzenli tanrı sistemleri kurdu. Mezopotamya yalnızca yazının, tekerleğin, hukukun değil, aynı zamanda çok tanrılı dinlerin de merkeziydi. Sümerler, Akadlar, Asurlular ve Babilliler. Hepsi kendi tanrılarından oluşan panteonlar kurdular. Bu tanrılar insanların yaşamını şekillendirdi, kralları meşrulaştırdı, yasaların kaynağı oldu. Sümerler ve ilk tanrılar. Sümerler bilinen ilk uygarlıklardan biriydi. Onlar çivi yazısını icat ederek tarih sahnesini açtılar. Yazıyla birlikte tanrılar da ölümsüz hale geldi. Sümerlerin panteonu kalabalıktı. Anu, gökyüzünün tanrısı, tanrıların en yücesi. Enlil, rüzgarın ve fırtınaların tanrısı. Aynı zamanda kralların koruyucusuydu. Enki, Ea, bilgeliğin, suyun ve yaratılışın tanrısı. İnsanlığa yasaları ve bilgeliği verdiğine inanılıyordu. Ninhursag, toprağın ve bereketin tanrıçası. İnanna, İştar, aşkın, savaşın ve bereketin tanrıçası. Her şehrin kendi koruyucu tanrısı vardı. Örneğin Uruk'un tanrıçası İnanna, Nippur'un tanrısı Enlil'di. Şehirler arası savaşlar çoğu zaman tanrıların savaşı olarak görülürdü. Zigguratlar göğe yükselen tapınaklar. Mezopotamya'nın en dikkat çekici yapıları zigguratlardı. Basamaklı bu dev tapınaklar tanrıların gökten yeryüzüne inmesi için yapılmıştı. İnsanlar tanrıların bu tapınakların en üst kısmında yaşadığına inanıyordu. Ziggurat sadece dini bir merkez değildi. Aynı zamanda astronomik gözlemler yapılan rahiplerin kehanetlerde bulunduğu bir mekandı. Gökyüzünü izleyen rahipler, yıldızların hareketinden kralların geleceğini, toplumun kaderini çıkarmaya çalışıyordu. Tanrılar ve insan ilişkisi. Sümerlere göre tanrılar güçlüydü ama aynı zamanda kaprisliydi. İnsanların görevi tanrıların isteklerini yerine getirmekti. Çünkü tanrılar memnun edilmezse felaketler gelirdi. Sümer mitolojisine göre tanrılar insanları kendilerine hizmet etsinler diye yaratmıştı.
İnsanların görevi tanrılara yiyecek sunmak, tapınaklar yapmak, kurbanlar vermekti. İnsanlar tanrıların köleleri gibiydi. Ama aynı zamanda tanrılar insanlara bereket de verebilirdi. Yağmur, mahsul, zafer. Bunların hepsi tanrıların hediyesiydi. Gılgamış Destanı, Ölümsüzlük Arayışı. Mezopotamya'nın en ünlü eseri, insanlık tarihinin ilk büyük destanı olan Gılgamış Destanı'dır. Uruk kralı Gılgamış'ın hikayesi aslında insanın ölümsüzlüğü arayışının hikayesidir. Gılgamış, dostu Enkidu'nun ölümünden sonra ölümsüzlüğü aramaya çıkar. Denizlerin ötesine gider, tanrılarla konuşur. Ama sonunda öğrenir ki ölümsüzlük insanlara verilmemiştir. İnsan ölümü kabullenmek zorundadır. Bu destan Mezopotamya'nın dini anlayışını gösterir. Tanrılar ölümsüzdür ama insanlar fanidir. İnsan için en önemli şey bu dünyada bir iz bırakmaktır. Babil ve Marduk. Sümerlerden sonra Babil yükseldi. Babil'in baş tanrısı Marduk'tu. Yaratılış destanı Enuma Eliş'e göre Marduk, kaos tanrıçası Tiamat'ı öldürmüş, onun bedeninden gökyüzü ve yeryüzünü yaratmıştı. Marduk, Babil'in en büyük tanrısı oldu. Babil kralı Hammurabi, ünlü yasalarını Marduk'un adaletine dayandırdı. Hammurabi kanunları tanrısal bir otoriteye sahipti. Göz göze, diş dişe adaleti işte bu anlayıştan doğdu. Ölüm ve öte dünya. Mezopotamya dinlerinde ölümden sonra yaşam çok karanlık ve kasvetliydi. İnsanlar öldüklerinde Kur denilen yeraltı dünyasına gidiyordu. Orası karanlık, tozsuz ve sıkıcı bir yerdi. Ruhlar gölge gibi dolaşıyor, yemek olarak toz yiyorlardı. Bu yüzden Mezopotamyalılar için en önemli şey, yaşarken tanrıların gazabını çekmemekti. Ölümden sonra ödül ya da ceza yoktu. Herkes aynı karanlık dünyaya gidiyordu. Mezopotamya'nın etkisi. Mezopotamya dinleri sonraki uygarlıkları derinden etkiledi. Çok tanrılı sistemler Yunan ve Roma'ya, yaratılış destanları, Tevrat'a, iyilik ve kötülük anlayışları, Zerdüştlük ve İslam'a kadar uzanan bir miras bıraktı. Bugün bile Gılgamış destanında anlatılan tufan hikayesinin Tevrat'taki Nuh tufanına ilham verdiği düşünülür. Sonuç: Mezopotamya'da din, insanın doğayla, toplumla ve tanrılarla kurduğu ilişkinin temeliydi. Tanrılar güçlüydü ama aynı zamanda öngörülemezdi. İnsanlar onları memnun etmek için tapınaklar yaptı, kurbanlar sundu. Bu topraklarda doğan inançlar sadece Mezopotamya'nın değil, tüm insanlığın dini yolculuğunun başlangıcını şekillendirdi.
Sonuç: Mezopotamya'da din, insanın doğayla, toplumla ve tanrılarla kurduğu ilişkinin temeliydi. Tanrılar güçlüydü ama aynı zamanda öngörülemezdi. İnsanlar onları memnun etmek için tapınaklar yaptı, kurbanlar sundu. Bu topraklarda doğan inançlar sadece Mezopotamya'nın değil, tüm insanlığın dini yolculuğunun başlangıcını şekillendirdi.